Sağlığın nasıl? İlaçlarını düzenli alıyor musun?
Benim sağlığımı konuşmak için seni çağırmadım Yavuz. Bu itlerini evimden uzak tut. Aileme karışma. Yoksa öbür tarafa giderken seni de götürürüm yanımda.
Ben de kendi ailemi koruyorum. Ömer'in kafası karışık. Kaan'ın yanına gitmeyeceğinden emin olmak zorundayım.
Ömer söyleyeceğini söyledi. O mesele kapandı.
Güldürme beni Ümran. Seni birazcık tanıyorsam gerçekler ortaya çıkıncaya kadar durmayacaksın.
Demek ki bu itleri Ömer için değil benim için diktim buraya.
Kim bilir? Belki de öyledir.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi Yavuz? Kaan bütün ipuçlarını kendi buldu. Bundan sonra olacak bazı şeylere ne senin ne de benim gücüm yeter.
Okul için istiyorum. Hmm, anladım. Fark etmez. Ha, sizin orada bir adam çalışıyordu. Adı neydi? Evet, Ömer. O getirsin çiçekleri. Hem şu bahçeye de bir bakar. İyi, bekliyorum. Teşekkürler, sağ olun.
Ne yapıyorsun burada?
Günaydın dedeciğim.
Hayırdır?
Okul için bir şeyler yapıyorum. Bahçeye çiçekler söyledim. Rengarenk.
Ya, neden bu kadar neşelisin?
Sorun mu şimdi bu dede? Ne yapayım, ağlayayım mı?
Zevzekliği bırak. Derslerine gir yeter.
Sen öğütlerine başlamadan ben gideyim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.